Kafiyeye sıkı bir bağlılık vardır. En çok tam ve zengin kafiye kullanılır. Bu çok önemli arkadaşlar. En çok tam ve zengin kafiye kullanır divan şairleri. Çünkü bunun da onların şiir anlayışlarıyla bir bağlantısı vardır. Ne demek istiyorsunuz hocam diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi tam ve zengin kafiye kullanılması ne demektir? Daha çok ahenk oluşturulması demektir. Bu sanatçılar da ahenge ve söyleyişe önem verdikleri için kafiyede de bu kafiye çeşitlerini tercih ederler. Arap ve Fars edebiyatından alınan, bakın bunlar nazım şekilleridir divan şairlerinin kullandığı gazeller, kasideler, mesneviler, rubailer, musammatlar, bunlar hep Arap ve Fars edebiyatından gelmiştir. Bir de bizim şairlerimizin divan edebiyatına kazandırdığı nazım şekilleri var. Bunlar da şarkı, tuyu gibi nazım şekilleri. Nesirde dil oldukça ağırdır. Nesir dediği nedir arkadaşlar? Üç ses benzerliği, zengin kafiye. Evet, doğru söylüyorsun Tahir. Nesir nedir arkadaşlar? Nesir. Söyleyin bakalım. Bilen vardır mutlaka aranızda onuncu sınıf öğrencisi olarak. Düz yazı. Pınar düz yazı demiş. Siz ne diyorsunuz? Mücahit de yazıyor. Abdurrahman da yazıyor. Görüyorum. Eğik yazı demiş Abdurrahman. <laughs> Evet, sonuna gülücük koyduğuna göre komik bir şey söylediğini sen de tahmin ediyorsun. Yani cevabın o olmadığını arkadaşınız zaten anlatmaya çalışmış bize. Hoca demişti ama unuttum. Nesir arkadaşlar, e, Pınar'ın da dediği gibi düz yazıdır. Pınar, ayrıca seni bir konuda daha tebrik etmek istiyorum. Bak, düz yazıyı ayrı yazmışsın. Genellikle bitişik yazarlar kesinlikle yanlıştır. Düz yazı ayrı yazılır. Evet, Tahir de düz yazı demiş. Aynen öyledir arkadaşlar. Nesir düz yazıdır. Ee, yani diğer bir ismiyle mensur. Bir de nazım vardır. Yani aslında bunun da yine diğer bir adı manzum. Bu da dizelerle yazılan, yani şiir şeklinde yazılan eserlerdir. Nesir ise düz yazı eserleri. Demek ki divan edebiyatçıları sadece şiir alanında eser vermemişlerdir. Düz yazı alanında da eserler vermişlerdir. Ama şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Divan edebiyatında ağırlıklı olan şiirdir.